Hayvanları tanıyalım mı?
Evet.
Size bugün gergedanlar hakkında ilginç bilgiler vereceğim. Gergedanlar fillerden sonra dünyanın en iri hayvanları arasında yer almaktadırlar. Gergedanlar siyah gergedan, beyaz gergedan ve Hint gergedanı olmak üzere 3 türden oluşuyor. Gergedan 40 ile 50 yıl arasında yaşar. Koku alma duyuları görme duyularına göre daha iyidir. Zıplama yeteneğine sahip değildirler. Ortalama 4500 kilo ağırlığına sahiptirler. Otçul hayvandırlar. Ciltleri insanlar gibi hassastır. Zebralar ve atlar ile yakın akrabadırlar. 15-16 ay hamilelik süreci geçirirler. 3 yaşından sonra aileden ayrılabilir küçük olanlar. Büyük ve iri vücuda sahip fakat küçük bir beyne sahiptirler. Boynuzları ortalama 1 metre uzunluğundadır. Gergedan günde ortalama 8 ile 10 saat arasında uyumaktadırlar. Gergedanlar çok iyi annelerdir. Gergedanlar 48-60 km hızla koşabilirler. Gergedanlar korkunç olarak tanırlar. Çocuklarınıza tanıtmak ve göstermek isterseniz Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi'nde bulunmaktadır. Ben size bugün gergedanları tanıttım. Videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olduğunuz takdirde yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.